Doğalgaz borsası kurulması için ilk adım atıldı. Hazırlıkları süren doğalgaz borsası için dengeleme gazı piyasası kurulacak. Ardından doğalgaz gün öncesi piyasası gelecek. Uzun vadede ise tüketici kazanacak.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu doğalgaz borsasının kurulması için çalışmaları hızlandırdı. Hazırlıkları süren doğalgaz borsası için dengeleme gazı piyasası kurulacak, ardından doğalgaz gün öncesi piyasası gelecek. Borsa ayrı bir birim olarak değil, kısa bir süre önce oluşturulan Enerji Piyasaları Borsası bünyesinde kurulacak. Doğalgaz ve sıvılaştırılmış petrol gazı firmaları alıcı ve satıcı olarak bu borsada işlem yapabilecek. Alıcı ve satıcıyı buluşturan borsayla arz çeşitliliği artacak. Bu durumun tüketiciye yansıması ise fiyatların rekabet nedeniyle aşağı çekilmesi olarak gerçekleşecek. Gelişmiş bir doğalgaz piyasası oluşturulması için dengeleme gazı piyasasının kurulmasının şart olduğu vurgulanıyor. Doğalgaz gün öncesi piyasasının kuruluşunun ise iki bin on sekize kadar tamamlanması hedefleniyor. Öte yandan altmış dokuz dağıtım şirketinden elli dokuzu için tarifeler de değişecek. Dağıtım şirketlerinin uyguladığı tarifeler için son tarih iki bin on altı olarak belirlenmişti. Önümüzdeki yıldan itibaren bu